Ekranları başında ve sosyal medya hesaplarından bizleri izleyen sevgili vatandaşlarımız ve kıymetli basın mensupları. Hafta sonu Konya'da ve Çankırı'da meydana gelen trafik kazaları hepimizi derinden yaraladı. Hayatını kaybeden sekiz vatandaşımıza Allah'tan rahmet, yaralı vatandaşlarımıza acil şifalar diliyoruz. Özellikle kış aylarında vatandaşlarımızdan talebimiz daha dikkatli olmaları, can taşıdığımızı asla ama asla unutmamalarıdır. Sevgili vatandaşlarımız, değerli basın mensupları, Ukrayna'da meydana gelen gelişmeleri kaygıyla takip ediyoruz. Krizin diplomasi ve diyalog yoluyla çözülmesi, bölge istikrarı ve güvenliği açısından son derece önemlidir. Ukrayna'nın toprak bütünlüğünün ve egemenliğinin korunması uluslararası hukukun gereğidir. Türkiye'yi bu kadar yakından ilgilendiren bir konuda hiçbir fotoğraf karesinde yer almamamızı diplomasimiz açısından üzüntüyle izliyoruz. NATO üyesi olarak bu kadar silik bir diplomasiyle hareket etmemiz asla kabul edilemez. Altı boş bir arabuluculuk hamlesiyle Rusya-Ukrayna krizine müdahil olmaya çalıştık. Şimdi yoğun diplomasi kanalları çalıştırmak için savaş çıkmasını mı bekliyoruz? Hükümet vatandaşlarımızı muhtemel Rusya-Ukrayna savaşının Türkiye'ye direkt etkisi üzerine doğru bilgilendirmelidir. Bu savaş potansiyeli bölgenin ötesinde bütün dünyayı hem siyasi hem de ekonomik olarak etkilemektedir. Türkiye buğday ithalatının yaklaşık yüzde doksanını Rusya ve Ukrayna'dan sağlamaktadır. Ayrıca Türkiye'ye her iki ülkeden yaklaşık on milyar dolarlık turizm geliri elde etmektedir. Olası bir savaş bu gelir kaynağının kesilmesine de neden olabilecektir. Diğer taraftan Rusya Türkiye'nin en önemli doğalgaz tedarikçilerinden biridir. Buradan hükümet yetkililerine muhtemel bir Rusya-Ukrayna savaşı sonrası Türkiye'de doğabilecek sorunlar çerçevesinde soruyoruz. Yarım dönüm bahçe ekip biçiyor diye Tarım Bakanı yapılan Sayın Bekir Pakdemirli, muhtemel buğday krizini önlemek için hangi tedbirleri almaktadır? Türkiye yüzde üç yüz, yüzde dört yüz artış gösteren gübre fiyatlarıyla böyle bir krizle nasıl mücadele edecektir? Sayın Pakdemirli görevi haricinde sağa sola laf yetiştirmeyi bırakıp kendi işini yapmalı. Sayın Cumhurbaşkanı'ndan talimat beklemeden muhtemel bir buğday krizine karşı acil tedbirler almalıdır.
Diğer taraftan Rusya-Ukrayna savaşıyla yaşanabilecek bir enerji krizine karşı Enerji Bakanımız önlem almakta mıdır? Yoksa Sayın Enerji Bakanı Fatih Dönmez iş işten geçtikten sonra her zaman olduğu gibi yine milletimizden helallik mi isteyecektir? Ey iktidar mensupları, uzman ve liyakat sahibi diplomatlarımızla muhtemel bir savaşın önüne geçmek için acilen diplomatik seferberlik başlatın. Üyesi olduğumuz NATO'da ve bölge ülkeleri nezdinde savaşın önlenmesi ve olası bir insanlık dramının önüne geçilmesi için acil girişimlerde bulunun. Kıymetli vatandaşlarımız, sevgili basın mensupları, altı kıymetli genel başkanın Ahlatlıbel zirvesi bütün Türkiye'ye umut oldu. Liyakatın, ortak aklın ve hukukun üstünlüğünün ilk adımı on iki Şubat Deklarasyonu demokrasi tarihimize adını altın harflerle yazdırdı. on iki Şubat Deklarasyonuyla tünelin ucundaki ışık göründü. Milletimizin umutları yeşerdi. Demokrasi baharının sıcak rüzgarları esmeye başladı. Türkiye'mize hukukun üstünlüğü adına ilk cemre o gün düştü. Şimdi yirmi sekiz Şubat Pazartesi gününü milletçe iple çekiyoruz. O gün altı sayın genel başkan güçlendirilmiş parlamenter sistemin ayrıntılarını paylaşacak. Bu sistem Cumhurbaşkanlığı hükümet sistemi adı verilen keyfi ve kural tanımaz yönetim anlayışına son verecek. Güçlendirilmiş parlamenter sistem ülkemiz için güçlü ekonomi demek, işsize iş demek, uluslararası ilişkilerde saygın bir Türkiye demek, kaliteli eğitim ve yönetim anlayışı demek. İşçi, memur, emekli, esnaf, sanayici, sanatçı, bütün sivil toplum seksen dört milyon güçlendirilmiş parlamenter sistemin yol haritasını hep birlikte belirleyeceğiz. Hukukun üstünlüğü ve gelişmiş demokrasiyle müreffeh Türkiye hayaline hep birlikte kavuşacağız. Sevgili vatandaşlarımız, on iki Şubat Deklarasyonu sonrası iktidarın kendisi, küçük ortağı ve yandaş medyanın temelsiz algı operasyonları yine gürültü ve çevre kirliliğine neden oldu. Biz vatandaş, yandaş medyanın Ahlatlıbel zirvesi sonrası attığı manşetlerin siyasetin değil, psikiyatrinin konusu olduğunu düşünüyoruz.
Türkiye'yi yönetemeyenlerin, her işi sehven yapıp ellerine yüzlerine bulaştıranların algıyı yönetmeye çalışmaları ibretliktir. Gülünç duruma düşmektedirler. Daha Avrupa Konseyi ile Avrupa Parlamentosu'nun farkını bilmeyenlerin Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarına Türkiye'de anayasal güvence altında olduğunu bilmeyenlerin, kendi hakları söz konusu olduğunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi'ne gidenlerin, lakin vatandaşın hakkı söz konusu olduğunda Avrupa İnsan Hakları Mahkemesi kararlarını tanımayızük diye bağıranların, milletimizin aklıyla, zekasıyla, ferasetiyle dalga geçmeye asla hakları yoktur. Her seçim vicdanındaki dehasıyla, kuyumcu hassasiyetiyle tartarak oy veren milletimiz, zekasıyla alay edilmesinin hesabını soracaktır. Zekasıyla alay edenleri ilk seçimde sandığa gömecektir. Bizler Deva Partisi olarak milletimizin zekasına da ferasetine de güveniyoruz. Cumhuriyetimizin temel ilkelerine bağlıyız. Devlette devamlılığın esas olduğu bilinciyle işinin ehli kadrolarıyız. Türkiye'mizin uluslararası hukuktan kaynaklanan kazanımlarını sonuna kadar koruyacağız. Ayrıca bölgemizde yine uluslararası hukuktan kaynaklanan haklarımızdan asla taviz vermeyeceğiz. Bölgemizde ve dünyada barışın ve adaletin temsilcisi olacağız. Ehil kadrolarımızla bölge ve dünya barışına katkı sağlayacağız. Hepinizi sevgi ve saygıyla selamlıyorum.